Herkese hello arkadaşlar. Bugünkü konumuz canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması. Hadi başlayalım. Sınıflandırma canlıların ortak özelliklerine ve akrabalık ilişkilerine göre gruplandırılması işlemidir. Taksonomi ya da diğer adıyla sistematik dediğimiz ise sınıflandırma ile ilgilenen bilim dalıdır. Biyolojinin bir alt bilim dalıdır. Sistematiğin tarihçesiyle devam edelim. Sistematiğin tarihçesine baktığımız zaman arkadaşlar bir yapay, diğer adıyla ampirik sınıflandırma, bir de doğal, diğer adıyla filogenetik sınıflandırmayı görüyoruz. Yapay sınıflandırmayı Aristo isimli bilim insanı bulmuşken doğal sınıflandırmanın yön veren kişi ise Linne'dir arkadaşlar. Aristo geçmiş yıllarda canlıların sadece dış görünüşlerine ya da yaşadıkları yere göre bakmış. Canlıları bitkiler ve hayvanlar olarak ikiye ayırmış sadece. Bitkileri dış görünüşlerine göre otlar, çalılar, ağaçlar, hayvanları ise suda, karada ve havada yaşayanlar olarak ayırmış. Tabii ki bu ayrımın günümüzde herhangi bir geçerli yok. Aristo'nun bir diğer baktığı şey ise analog organ çiftleri. Analog organ ne demek? Embriyonik kökeni farklı, görevleri aynı olan organ çiftlerine denir. Arkadaşlar embriyonik köken farklıysa arada zaten herhangi bir akrabalık bağı söz konusu olamaz günümüzdeki sınıflandırma koşullarına göre. Ancak Aristo'nun yaptığı yapay sınıflandırmada dikkate aldığı analog organı irdeleyelim. Sinek kanadıyla kuşun kanadı buna örnek olarak verilebilir. Her ikisinin de arkadaşlar sineğin kanadını getir gözünün önüne, kuşun kanadını getir. Herhangi bir morfolojik, fizyolojik, anatomik herhangi bir benzerlik görebiliyor musun? Hayır. Fakat görevleri nedir? Aynı, ikisi de uçmak. Peki Aristo bunlara demiş ki ikisi de uçuyorsa bunlar ikisi de aynı türdür deyip bunlara bir şey altında değerlendirmek istemiş. Ancak arkadaşlar bugün biliyoruz ki biz sinek ve kuş kesinlikle aynı sınıfla gruplandırılamaz, yakın akraba bile değildir yorumunu yapıyoruz. Gelelim Linne'nin yaptığı sınıflandırmaya. Linne'nin sınıflandırması günümüzde geçerli olan sınıflandırmadır. Nelere bakmışız? Protein benzerliği, fizyolojik benzerlik yani sistemsel benzerlikler, embriyonik gelişim benzerliği, vücut simetrisi. Çok fazla detay bilmenize gerek yok bununla alakalı arkadaşlar. Detaylandırmayacağım. Anatomik benzerlik, DNA benzerliği, biyokimyasal benzerlik ve hücresel yapıların benzerliği. Burada arkadaşlar dikkat ettiyseniz zaten çok önemli canlılar arasında akrabalığı bize kanıtlayacak özelliklere bakmış Linne ve günümüzdeki geçerli olan sınıflandırmayı keşfetmiştir. Linne'nin baktığı organ çeşidi ise homolog organdır. Arkadaşlar homo kelimesini bilelim, o eş demektir. Biyolojinin hemen hemen her yerinde geçecek. Embriyonik kökenleri aynı. Bakın bu sefer önemli olan şey aynı. Embriyonik kökenim aynı. Görevleri benzer ya da farklı olan organ çiftleridir. En güzel örneği insan koluyla kedinin ön üyeleri. Arkadaşlar bakalım çek röntgenine kol ve kedinin ön üyelerinin. Baktığınız zaman Embriyonik köken olarak aynı olduğunu görüyoruz. Fakat göreve bakalım. Bakın burada görev çok da önemli değildir. İnsan kolu bir şey tutmaya, kedinin önüyle işte bir şey tutmaya ya da yürümeye her neyse. Bakın görevini çok fazla önemsemedim. Önemli olan embriyonik kökenlerin aynı olması, görevleri benzer, aynı ya da farklı olabilir. Bu önemsizdir. Şurada dikkatinizi çekmek istediğim bir not var. Bu da arkadaşlar biyokimyasal benzerlikten kastımızın ne olduğu sorularda çıkıyor bazen. Protein çökelme oranı ile alakalı. Mesela canlılar veriyor. İşte şunun şununla olan proteinleri, kanları diyor karıştırılıyor. Çökelme oranı şöyle bulunmuştur diyor. Buna göre akrabalıkları, ilişkilerini yorumlayınız tarzı sorular sorulabiliyor. Bunu nasıl yorumlayacaksınız? Protein çökelme oranı fazla olanlar uzak, az olanlar yakın akrabadır yorumunu yapıyoruz. Yani bunu şöyle mantığını kurabilirsiniz. Yani ben ne kadar bir kişiyle uzak akrabaysam ya da akraba değilsem ona düşman, daha düşman muamelesi yapıyorum ve ona karşı antikor oluşturuyorum, kanı çöktürüyorum. O zaman çökelme fazlaysa uzak akrabayım. Ama yakın akrabam, aa bu benim yakınımmış zaten deyip onunla çok fazla antikor üretmeyip kanımı çökeltmiyorum yorumunu yapabiliriz. Ve devam edelim. İkili adlandırma ile devam ediyoruz arkadaşlar. İkili adlandırma önemli. Latince olarak adlandırıyoruz biz canlıları. Aklınıza gelip gelebilecek her türlü canlının Latince bir ismi vardır literatürde. Örnek üzerinden bu konuyu anlatmaya çalıştım. Felis domesticus. Felis domesticus, bakın çift isim verdiğimiz için ikili adlandırma, binomial adlandırma da denir. İkili adlandırmada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey şu. Birinci isim cins ismidir. İkinci ise tanımlayıcı isimdir arkadaşlar. Yani tanımlayıcı isim siz bir sıfat olarak düşünebilirsiniz. Yani mesela Felis kedi cinsin. Nasıl kedi? Evcil kedi. Nasıl sorusuna cevap veren bir şeyler olabilir. Birisinin adı soyadı olabilir. Latince'ye uyarlanmış herhangi bir yorum olabilir. Hiç önemli değil. İkinci isim bize bir şey söylemez. Ancak birinci isim ve bu ismin tamamı önemlidir. Felis domesticus da bize tür adını verir. Tür adı bu şekilde yazılır arkadaşlar. Mesela insanda bu Homo sapiens'tir, insan demektir. Devam ediyorum. Felis leo aslandır, Felis tigris kaplandır, işte Canis familiaris köpektir, Canis lupus kurttur, Pinus nigra karaçam, Pinus alba capra domesticus falan diye ilerliyor arkadaşlar. Bakın her birinin kim olduğunu kesinlikle bilmenize gerek yok. Kimin kim olduğunu dediğim gibi bilmenize gerek yok. Ancak arkadaşlar burada biz başka yorumlardan bahsedeceğiz. Mesela soruyorum. Burada kaç farklı tür vardır? Bakıyorum. Burada tam 8 farklı tür vardır yorumunu yapıyorum. Burada kaç farklı cins vardır? Hemen birinci isimler. Neydi cins adı? Birinci isim. Bakıyorum. 1, 2, 3. Bu üçlü bir cins. Kanisler bir cins, pinuslar bir cins, capra bir cins. O zaman burada 4 farklı cins vardır.
Peki bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir Felis domesticus görüyorsunuz. Bir Capra domesticus görüyorsunuz. Şimdi domesticus diye bunların tanımlayıcı adları, ikinci adları. Bunlar arasında bir akrabalık ilişkisinden söz edebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Kesinlikle ikinci isimler bize akrabalıkla ilgili bir fikir vermez. Peki kimler yakın akrabadır o zaman hocam? 1, 2 ve 3 yakın akrabadır. Cins isimlerinin aynı olmasından dolayı bakın hepsi kedi cinsinden geliyorlar. İşte biri ev kedisi, biri aslan, biri kaplan. Bunların akraba olduklarını zaten biliyoruz. Canis familiaris, Canis lupus. Bakın canisler aynı olduğu için 4 ile 5 yakın akraba. 6 ile de 7'nin yakın akraba olduğu yorumunu yapabiliriz. Peki bu çok önemli olan şu tür kavramı neymiş? Gelin beraber öğrenelim. Tür kavramında arkadaşlar ortak bir atadan geleceğiz. Yapı ve görev bakımından benzer vücut kısımlarına ya da organlara sahip olacağız. Ve buranın can alıcı cümlesi bu tür kavramını anlatırken aralarında çiftleştiklerinde verimli altını çizerek okudum. Yavrular oluşturabilen canlılardır. Hemen arkadaşlar bunu bir örnekle anlatmaya çalışalım. At ile eşek çiftleşebilir ve oluşan canlımızın adı katırdır. Ancak katır kısırdır. Katırın yavrusu olmaz. O zaman bakın katır verimli bir yavru olmadı. Ben onun da çocuğunun olmasını istiyorum. O zaman bu at ile eşeğin aynı tür olmadığının bir kanıtıdır yorumunu yapabiliriz. Arkadaşlar şunu unutmayın. İki canlının aynı tür olabilmesi için isimlerinin aynı olması lazım. Ne demek istiyorum? Felis leo ile Felis leo aynı türdür. Pinus nigra ile Pinus nigra aynı türdür. Tamam. Ve arkadaşlar aynı türden bireyler arasındaki özelliklere bakalım. Aynı türe ait bireylerin kromozom sayıları kesinlikle aynıdır. Örneğin insan, hepimiz 46 kromozomluyuz. Hücre yapılarım aynı. Ökaryotuz mesela, üreme şeklim aynı. İşte eşeğiyle ürüyorum. Boşaltım atım aynı, üre atıyorum. Beslenme, dolaşım, sindirim, solunum şekillerim tamamıyla aynı. Protein ve enzim çeşitlerim benzer. Genlerim benzer ama aynı değildir yorumlarını yapabiliriz aynı türe ait bireylerle alakalı. Şimdi gelelim daha önemli bir kısım olan sınıflandırma basamaklarıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar sınıflandırma basamakları bunlar. Biz bunları aşağıdan yukarıya doğru aklımıza tutarsak iyi olur. Çünkü bunun baş harflerinden oluşan bir anahtar sözcüğümüz var. Sırasıyla aklımıza tutmak bizim için çok önemli. Tür, cins, familya diğer adıyla aile, family'den geliyor. Takım, sınıf, şube, alem. Peki hocam o bahsettiğin anahtar kelime nedir? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Arkadaşlar dediğim gibi lütfen anahtar sözcükleri ve sırasıyla ezberleyelim.
Aşağıdan yukarıya ve yukarıdan aşağıya doğru değişen özellikleri beraber inceleyelim. Ben yukarıdan aşağıya olan özellikleri söylemek istedim. Hiç fark etmez. Burada ne yazıyorsa eğer yukarı çıkarken yazsaydım tam tersi olacaktı. Hiçbir şey değişmez. O zaman bakalım. Tabii ki tür kavramını az önce öğrendik. Tanımına baktık. Tür en küçüğü, alem en büyüğü. O zaman büyükten küçüğe gelirken bakalım neler nasıl değişir. Akrabalık ne yapacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Bakın akrabalığa muadil diğer cümleleri de yazdım buraya. Protein benzerliği, gen benzerliği ve ortak özellikler. Bakın bunların tamamı aşağı doğru gittiğimde yani daraldıkça artar. Embriyonik gelişim benzerliği aynı şekilde artar. Birey sayısının bu tarafa doğru azaldığını söylüyoruz arkadaşlar. Bakın burada örneğin sadece Felis domesticus yani ev kedisi varken ev kedisi hangi alemde? Hayvanlar aleminde. Yani orada envai çeşit hayvan var gibi. Canlı çeşitliliği hakeza ve gen çeşitliliğinde aynı şekilde azaldığı yorumunu yapabiliriz. Şimdi biz burada arkadaşlar mesela ben sizin için leoparın tanımlanmasını yaptım buraya. Bunlar Latince ama önemli değil. Biz hemen nasıl oluşturulduğunu bunun bir örnek üzerinden görelim. Leopar hangi alemde? Animalia, hayvanlar aleminde. Hangi şubede? Chordata, omurgalılar şubesinde. Hangi sınıfında? Memeliler sınıfında. Hangi takımında? Karnivor, etçiller takımında. Familyası yani ailesi kedigiller, cinsi panter. Tür ismine bakın arkadaşlar, ikili adlandırmaya uygun bir şekilde yazılmış. Panthera pardus, bu da leoparın Latince ismidir. Tüm canlıları böyle yukarıdan aşağı bir şekilde sıralayabilirsiniz. Şimdi notlarımıza bakalım. Arkadaşlar aynı türdeki bireylerin kromozom sayıları aynıdır, bu tartışılmaz. Ancak farklı türden bireylerin kromozom sayıları da aynı olabilir. Hemen örnek hocam. Meşhur insan moli balığı örneği. İnsanda 46 kromozomdur. Moli balığı da 46 kromozomludur. Bu iki canlı grubunun aynı olduğu ya da akraba olduğu manasına gelmez. Ve şu önemli bilgiyi de unutmuyoruz. Kromozom sayısı ile gelişmişlik arasında da bir ilişki yoktur. Örneğin insan 46 kromozomluyken eğrelti otu 500 kromozomludur. Eğrelti otunun daha gelişmiş olduğunu mu gösterir? Hayır, bunu da unutmuyoruz. Arkadaşlar şu notum da önemli. Çok sorusu geliyor bunun. İki birey, somutlaştıracağım size. Sınıflandırma basamaklarından hangisinde birlikte bulunuyorsa üst basamaklarda da kesinlikle birlikte bulunur. Fakat alt basamakları aynı ya da farklı olabilir. Hemen Türkçeleştirelim bu söylediğimizi, düz cümleden anlaşılmıyor. Şöyle ki, örneğin arkadaşlar şöyle bir yorum yapabiliriz. Bütün etçiller memeli midir? Evet. Bütün memeliler omurgalı mıdır? Evet. Bütün omurgalılar hayvan mıdır? Evet. Burada netiz. Peki geri geliyorum. Şuradan almıştım. Peki arkadaşlar bütün etçiller kedigiller ailesi midir?
Ya da bütün kedigiller panter midir? Ya da bütün pantera grubundakiler leopar mıdır? Şimdi ne demek istediğim sanıyorum anlaşılmıştır. Arkadaşlar size sorulursa iki canlı aynı takımdadır. Hemen ne yapacaksın soruna? Yaz. T, C, F, T, S, Ş, A. Sorunun üstüne yaz, üşenme. Ne demiş? İki canlı aynı takımdaysa acaba hangi sınıflandırma birimlerinde de beraber bulunurlar? Sorusunun cevabı. Üstündekiler de kesinlikle beraberdir. Altındakiler de beraber de olabilir. Olmayabilir. Bilemem hocam. Yorumunu yapacaksınız arkadaşlar. Burası buranın oldukça önemli bir kısmı. Ve canlıların sınıflandırmasını ilk kısmı tamamladık. Bundan sonraki videolarımız canlı alemleriyle devam edecek ama bu videoda son olarak canlı alemlerin hepsini şöyle bir görmenizi, bir şematik olarak görmenizi istedim. Neler inceleyeceğiz? Bir sonraki videomuzda bakterilerin bütün detaylı özelliklerinden bahsedeceğiz. Arkasından arkelerle prokaryotları tamamlayacağız ve ökaryotlara geçiş yapacağız. Protista aleminde kamçılı, kök ayaklı, sporlu, silli algler ve cıvık mantarlar olmasına rağmen bizi daha çok ilgilendiren kısmı kamçılılar, kök ayaklılar ve silliler olacaktır. Mantarları detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Bitkilere geleceğiz arkadaşlar. Tohumsuz, tohumlu diye ayıracağız. İşte damarsız, daha damarlı, açık tohumlu, kapalı tohumlu, tek çenek, çift çenek gibi tüm bu özellikleri aslında 12. sınıf bitki fizyolojisinde detaylı görülecek olan bu konuyu burada yüzeysel ve özet bir şekilde geçmeye çalışacağız. Bizim için daha önemli olan kısım hayvanlar alemi kısmı. Hayvanlar alemi omurgasızlar ve omurgalılar diye iki başlık altında inceliyoruz. Omurgasızlardan bizim için önemli olan, yani müfredat dahilinde olanlar arkadaşlar solucanlar, yassı yuvarlak halkalı olmak üzere bunları detaylı göreceğiz. Eklem bacaklılardan ise böceklerden bahsedeceğiz. Omurgalıları ise hepsini tüm detaylarıyla göreceğiz. Kim onlar? Balıklar, iki yaşamlar yani kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler şeklinde işleyerek 9. sınıfın 3. ünitesinde tamamlamış olacağız. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.